Herkese merhaba arkadaşlar. League of Legends ARAM Jinx oynuyoruz. İlk itemlerimiz. League of Legends'tan sadece ben çekeceğim. Mustafa çekmeyecek. Mustafa League of Legends oynamıyor. İşte dedim ama gelmiyor. Sevmiyor bu tür oyunları. Abo yanlış. Neyse olsun. Hepsine eşit verecektim ama W'ye iki tane verdim. Neyse böyle de olur. Hepsine geçmiş buraya. Bunlar da tartışıp duruyor. Syndra ne yapıyor? Boşa item. Allah. Biz farmımızı yapalım. Sonra gelişiriz. Üf be. Flash'ını da attı. Tamam. Bu da. Abo. Yanlışlıkla flash attım ama. Neyse. Değdi yani. Elim refleks olmuş. Birden flash'a kaydı. Ne alsam? Çizim alayım. Ya kule altında öldürdüm sandım. Geri gidecektim. Baktım ölmemiş. Mouse burada kaldı. Flash ileriye gitti. Evet. Neyse güzel 2 kill aldık. Şöyle şey gel. O hasar alsaydı o. Sen misin bana o kadar yaklaşan? Ha.
Bir Q alsam öldü de. Öldü. Lan be, önüne Kate geçti. Kate geçmeseydi. Neyse. Şu bana bir gelsin. Tek vuruşta. Lan be. Biraz öne atsaydım keşke. Ulti atsam da ölmezler zaten. Bir skill at da ben de ulti atayım. Şunu bir yakalasam. Allah kule. Biraz önceki oyuna alışmışım. Manam olsa neyse onları alsam. Alamadılar ya. Aldı. Hem manam hem canım da olsun. Şunu alayım da. Şunu da alayım hatta kimse almıyor. Kimsenin umurunda değil. Bunu da susturalım. Konuşması fazla.
Biliyordum onu yapacağını. Atmadım. Bakın inşallah. Çok aceleci davrandım. Allah. Allah şu hasarı. Ben şunu da alayım tekrar. Jinx çok güçlü ya aramda falan. Çok iyi oluyor. Ani hasarlar yüksek. Şunu da bunu da alayım. Can ben. Sen de gel at. Neyse. Şuraya alalım. Ben bunu harcıyorsam. Acaba sesim nasıl geliyor? İnşallah kısık değildir. Ondan yükseltirim biraz daha. Tek başıma da sıkıcı oluyor ya. Mustafa olsaydı. Oynamıyor ama işte. Sevmiyor efendi bu oyunu. Evet. Ya bu karşı taraf noob çıktı ya. Toplayayım geleyim diyeceğim, toplamışlar. Neyse bir dahakini toplarız. Ki biraz geri kalalım. İtem almam lazım aslında. Ölsem iyi olur. Şunlar tam olmadan böyle kuleye çok iyi olur. Neyse çıktı. Ben CSGO videosu da çekerim. Mustafa da yakında alır, o da çek. Onunla beraber çekeceğiz. Geri zekalı. Mal. Ben öldüm ama o da öldü. Ölmedi. Neyse öldüm iyi oldu. İtemlerimi alayım. Hadi bakalım. Helal. Şimdi stun yiyecek onlar. Bir stun atsa o öldü. Acaba şöyle atsam tutar mı bakalım. Geliyor. Oo. Headshot.
Güzel vurdum ama. Burada kimse var mı? Haydi gidelim abi. Adamı görmeden şey yapıyorum lan. W atıyorum. Abi. Oo. Bana sen bekle yetişirsin. Karşıda menzili bir tek Kate var. Yaklaş. Güzel. Şunu da tamam. Çok beleş kill aldım ama. Kuleyi de aldık. Bu oyun daha çok kısa sürdü. Jinx olan bir oyun çok kısa sürer. Acayip hasar veriyor. Bunları alsın, ben şunları toplayayım. Şunlardan önce. Şuna da basın da. Şunu da alayım, tamam. Geliyorum. Ama AFK mıydı ben? Daha ilk defa görüyorum sanki. Tamam, o bizim. Almaya gitti ya lan. Bu kadar niye geri çekiliyoruz da? Pasif kalmasak iyi olur. Şuna R'yi atamadım ya. Şunu atsaydım. Adam dalıyor bana. Bizimki uyuyor. Hiç umurunda değil. Statik alacağım ikinci olarak. Ama bunun hızını mı arttırayım? Gerek yok aslında. Bir ikisini diyeceğim. Neyse şunu alayım da. İksirimi de alayım gideyim. AFK'mız da var. İki tane. Belki orada buradadır. Evet. Yasuo AFK. Kötü. Bakalım kaç. Sen de öl. Lan. O öldü. Siz de ölün bakayım. Evet. Penta atamadık. Akali AFK çünkü.
Belki olsaydı bunlar olmaz. Aldılar, helal olsun ben. Hemen bitirek ya. 13 dakikada ARAM. Geri çekil geri. Ben geri öleyim de. Şifa alayım, manam olsun. Sohbet sıkıcı oluyor çünkü tek kişi, ben de sıkılıyorum. Ama mecburen. Ne yapalım? Ulan gerizekalı. İkisi de birbirine. Acaba ulti atsam ölür mü? Yok, şifa basmış. Ulan bunlara yenilirsek var ya. Ultimizi atalım. Destek olsun. Gene mi lan? Allah. Bu bana gelmez şimdi. Öl bakayım. Şekerim benim. Benim gene ölmem lazım. Ha, Akali geldi. Akali AFK değil mi diyorsun? Ben hiç görmedim ortalıkta. Biz bunları böyle alamayız, iki kişi. Ama üç kişi alırız. Lan lan lan, bana ulti atmasın o. O bana ulti atmasın. Bunu da aldık mı artık Q'la tek atarsan böyle. Katarina'ya falan. Alırsın alırsın. Aferin, çok iyi yaptın. Öldü Katarina, tamam. Bitirek ya. Takımımıza destek. Belki de iki geliyormuş. Ska, Avu, Akali. Bunlar da toplaya gidelim de adam alamaz. Kullanmazlar zaten. Neyse aldık. Az kaldı hadi. Şu oyunu bitirelim.
Onlar 5 kişi, biz 4 kişiyiz. Haksızlık. Lan bunlar bana geliyor. Hem de acayip geliyor. Yavaş. Sana attı mı? Ben burada kalırım. Sen ne yapıyorsun orada bak? Ne? Şunlara bir ulti atsam of be. Adam bana ulti attı direkt. Öl. Sen de öl. Şurada lan ulti attım. Al lan sen de öl. Neyse o gitti. Acayip kombolar kombolar. Bitirek şu oyunu ya. Lag var demiş, kayımda da var demiş. Adam neye uğradığını şaşırdı. Hadi şu oyunu bitirek artık ya. Sakın bana. Allah. Adam bana ulti atmış. Hadi lan. Ölürseniz var ya. Katarina olsa orada geldi. Şu itemimi satıp şunu alıp biraz daha şey alıp sonra buraya doğru gideceğim. Direkt ulti atsam Katarina için ulti atacağım. Bakalım ne olacak. Ortaya atmayayım. Şöyle. Geriden geliyor bir de. 7 saniyem var. Şurada duruyor. Büyük ihtimal şurada duracak. Şöyle atayım ben. Tutarsa var ya ne gülerim ha. Şunu tutmasın da. Tamam. Of. Lan be ortadan headshot. Adama o iki aradan ultiyi gömdüm ya. Bitirek ya hadi. Şunu da alayım diyeceğim. Bitirek ya, hiç uğraşamayacağım. Hatta ben <laughs> lan be. Flash'ını attı. Sen ne yapıyorsun orada can ben? Gel lan sen de. Ha tamam. Son killimi de aldım.